8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun ama sadece 8 Mart değil, her gün Kadınlar Günü olsun. Sevgiler.
Herkese merhaba değerli dostlar, Son Bilgiler kanalımızın güzel izleyicileri. Bugün de kanalımız yeni bir video ile yine karşınızdadır. Ünlü oyuncumuz olan sizlerin sevimlisi Erkan Meriç kendi annesini ve kadın fanlarını bayramını kutladı arkadaşlar. Həmin görüntüleri sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin. Video paylaşımla sizlerle bir yerdeyiz arkadaşlar, bir aradayız. Buyurun izleyin. Umarız ki çok beğeneceksiniz, çok mutlu olacaksınız. Sizler de Erkan Meriç'i seviyorsanız, kanalımızda daima görmek istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yorum ve fikirlerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar.